Köşesi çemberin dış bölgesinde olan açı. Arkadaşlar E çemberin dış bölgesinde olsun. Bu durumda AEC açısının ölçüsü AC yayın ölçüsü eksi BD yayın ölçüsünün yarısıdır. Arkadaşlar ben bunu şöyle öğrenmiştim. Eğer E yani açı dış bölgesinde ise çemberin görmüş olduğu yayların farkı olarak bulunabilir. Yani şöyle bunu çerçeve içine alabilirsiniz arkadaşlar. Bir ilk uygula yaparsak daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada bir çember çizelim. Burası arkadaşlar 88 dereceymiş. Burası 48 derece verilmiş. Bana neresi soruluyor? Buradaki açı soruluyor. Yazalım o zaman. Verilere göre x kaç derecedir demiş arkadaşlar. Bakın sorunun orijinal halini yazdım. Renkli kalem al Nevzat. Arkadaşlar bakın 88 derece açının iç bölgesinde. O zaman ben buraya A dersem bu yaya, buraya da B dersem 1. 88 hangi yayları görüyor? 88 içeride olduğu için görmüş olduğu yayların toplamının yarısıydı. Buradan arkadaşlar ise A artı B eşittir 176 derece olarak bulduk. Bu cepte dursun. 2. Kazanımda anlattığım gibi 48 derece çemberin dış bölgesinde. O zaman onu da renkli kalemle yapalım. Daha şık dursun. 48 derece arkadaşlar bu defa görmüş olduğu yayların farkının yarısıdır. Yani A eksi B bölü 2'den. Buradan da arkadaşlar A eksi 5'tir. 96 derece çıkıyor. Bu da cepte. Arkadaşlar artık kolay. 1 ve 2'den ortak çözüm yapacağım. 1 ve 2'den. Yani A artı B eşittir 176. A eksi B eşittir 96 gençler. Toplayın bunları taraf tarafa. Kırmızı kalemle güzel olsun şöyle. 2A eşittir 272 gençler. A eşittir 136 derece. Bunu cebime koydum gençler. Bakın kırmızı bulut bu da. Yakında yağmur olup yağsın. Bana ne soruyor arkadaşlar dikkat edecek olursanız. Diyor ki x açısı kaç derecedir diyor. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Yani 136'nın yarısı olacak. Buradan arkadaşlar x eşittir 68 derece olarak bulursunuz sevgili gençler. Bakın burada bir boşluk daha bıraktım. Siz anladınız onu. Hocam oraya bir soru daha çözeceksiniz dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki gençler şöyle bir uygula daha yapalım burada. Biraz küçük çizeceğim çünkü yerim az. Arkadaşlar buradan bir teğet geçmişler.
Dışarıda bir açıyı bu şekilde çekmişler arkadaşlar. 24 derece vermiş burası. Burası 98 derece olarak verilmiş arkadaşlar. Şuraya da 98 derece. Neresi soruluyor bana? X açısı soruluyor yine. Bakın burası teğet. D doğrusu çembere teğet. Verilere göre X kaç derecedir? Arkadaşlar bakın basamak basamak gidelim yine. Bir kere 24 ise bu arkadaşımız ne olacak? 48 derece olacak. Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Buraya da A diyelim. Şimdi 98 derece hem A'yı görüyor hem 48 görüyor. O zaman diyorum ki 98 derece çevre açıdır. A artı 48 bölü 2 olacak. Yani 196 eşittir A artı 48'den gençler. Buradan A'nın 100, pardon yanlış yapıyorduk neredeyse. 148 diyecektim. Dilim sürçtü. 148 derece olduğunu bulursunuz. Bana A sorulmuyor arkadaşlar. Dikkat edecek olursanız X açısı kaç derecedir demişler. O zaman X de değil mi? Yukarıda anlattığım kazanıma göre görmüş olduğu yayların farkıdır. Yani X eşittir. Bakın güzel çizmeye çalışıyorum. Eşitliklere bile dikkat ediyorum gençler. İyi öğrenin diye. A eksi yani 148 eksi 48 bölü 2'den buradan gençler X eşittir 100 bölü 2 ise X açısının da 50 derece olduğunu buluyorum sevgili gençler. Yukarıdaki verilere göre MBD yayı kaç derecedir? Arkadaşlar yaylara isim verelim. Bakın buraya 150 derece olarak, 160 derece olarak vermişler. AC yayını 160 derecemizi yazalım. BD yayını soruyor zaten. Oraya da X diyelim. Ne demiştik hatırlarsanız? Eğer açı çemberin dışındaysa, çemberin dış bölgesinde diyelim, daha güzel bir yazım olur. Dış bölgesinde ise arkadaşlar o zaman neydi? Açı görmüş olduğu yayların farkının yarısıydı. Yani 50 derece eşittir 160 eksi x bölü 2 olarak bulunur. Buradan 100 eşittir 160 eksi x ise x'in 60 derece olduğunu buluruz arkadaşlar.
Yukarıdaki verilere göre MAEB açısı eşittir x kaç derecedir? Arkadaşlar çevre açı görmüş olduğu yayın yarısıdır. O zaman 84'ün iki katı 168 derece olacağı için buraya 168 derece yazabilirsiniz. Peki eşit kirişler eşit yay böler. O zaman ben buraya A, A diyebilirim. 1. 2A artı 168 eşittir 360 derece olacak gençler. Buradan bir A'yı bulalım. 2A eşittir 2, 9, 192 derece. A eşittir 96 derece olarak bulduk. Bunu bulut için aldım. Yakında yağmur olup yağsın. 2 diyorum gençler. X açısı dışarıda, yani E açısı çemberin dış bölgesinde. Bu durumda neydi? Görmüş olduğu yayların farkının yarısıydı. Yani x eşittir 168 derecelik açıyı görüyor. Eksi A bölü 2'den. A'yı bulduk yan tarafta. X eşittir 168 eksi 96 bölü 2 arkadaşlar. Buradan x eşittir. Bakın bunları tek tek yarılarını alırsanız daha rahat edersiniz. Yani 84 eksi 48'den x eşittir 36 derece olarak buluruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre MAEC eşittir x kaç derecedir? Arkadaşlar eşit, bakın eşit yaylar verilmiş. O zaman ben bunlara AA dersem A'yı bulma şansına sahibim. 1 diyelim. 3A artı 114 eşittir 360 derece olacak. Yani 3A eşittir gençler 246 derece. Yani A eşittir 82 derece olarak bulduk. Bunu bulut için aldım. Yakında yağmur olup yağsın. 2. Gençler ikincisine de bakın, E açısı çemberin dış bölgesinde. Yani E açısı ya da köşesi de diyebilirsiniz. Çemberin dış bölgesinde. Ne demiştik gençler? Görmüş olduğu yayların farkının yarısı. Yani x eşittir 114 eksi A bölü 2'den ise x eşittir 114 eksi 82 bölü 2'den x eşittir 32 bölü 2 ise x'in de buradan 16 derece olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre MEBA kaç derecedir diye sorulmuş sevgili gençler. Yani burada önce verilenleri yazalım. Bakın burada dikkat edecek olursanız AB çapmış. O zaman şuraya yazıyorum. AB Çap. Çünkü O merkez. O zaman arkadaşlar biz buraya A, A dersek şu yay eşit yaylara, şuraya da B, B dersek 2A artı 2B'nin biz 180 derece olduğunu buluruz. Yani A artı B'nin 90 derece olduğunu yakalamış oluruz. Burada bunu bulut için alalım. Gençler önemli çünkü bunu kullanacağım. Peki devam ediyoruz şimdi. Bir de 15 dereceyi vermişler. Bakın orada E çemberin dış bölgesinde. Bu bize ne kolaylık sağlar? Konuşamadım bir türlü. 15 eşittir gençler. Görmüş olduğu yayların farkının yarısıydı. Yani buradan da B eksi A'nın da 30 derece olduğunu buluyoruz gençler. Bakın buradan sonra artık yok etme veya işte ne yapalım? Ortak çözümden diyelim. Ortak çözüm yapıyorum. Ortak çözümden A artı B eşittir 90 derece bulduk. Eksi A artı B yazsam hani götürürken daha kolaylık etsin diye. Bu da 30 derece bulduk. Bunları taraf tarafa topladığınız zaman gençler siz A'lar götürecek, 2B eşittir 120 derece. Buradan B'nin 60 derece olduğunu yakalamış olursunuz arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bakın çünkü bize ne soruyor? Dikkat edecek olursanız. A'nın karşısındaki açıyı soruyor. O zaman şuradan yapalım. A artı B eşittir 90 idi. Buradan da A artı 60 eşittir 90'dan gençler. A da 30 derece bulunur. Bunu da çerçeve için alalım. Çünkü bu da bize lazım. Bundan sonrası yapmayanı döverler artık gençler. Bakın burayı soruyor bana. Buraya ne diyelim? X diyelim. Şu açıya renkli kalemle diyelim. Buraya X dersek eğer biz gençler, bu durumda X çevre açı görmüş olduğun yayın yarısıdır. Yani A bölü 2'den X eşittir 30 bölü 2 olacak. X eşittir 15 derece bulursunuz sevgili gençler.